Hmm, çok zenginim be.
Ay bir kişi.
Şöyle sandıktan biraz elmas alayım. Kendime bir şeyler alayım. Tamam.
Evet.
Aa, birisi geldi. Kim o?
Nasılsın? Sen buraya yeni mi taşındın?
Evet. Senin adın?
Benim adım Fakir.
Benimki de zengin. Çok zor durumdasın.
Tanıştığıma memnun oldum. Evet, çok fakirim bak.
Tamam.
Eşyalarım çok kötü.
Al bunlar senin olsun. Bu ağaçlar da benim. Al bunlar.
Aa, çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. İstersen sana elmas zırh da verebilirim.
Elmas ver, elmas kazma ver.
Elmas kazmam yok ama tek elmaslarım var. Or burada da dağıtılmışlar var.
Tamam o zaman. Ben iki tane iki altmış dörtlük aldım elmas. Bir şey olur mu?
Bir şey olmaz.
Tamam o zaman ben gidiyorum. Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz. Bu bu altınları ben yaptırdım, tamam, bunları kırma.
Ay pardon. Tamam.
Ben şimdi gezmeye gidiyorum biraz. Ev, evimin evimin kapısı kilitli değil, evime sahip çık, tamam mı biraz?
Tamam.
La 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 la. Bu fakire üzüldüm ya. Acaba fakiri yeni ev mi yapsam? Da boş ver.
Zengin.
Efendim.
Bir tane şu ağaçtan kırabilir miyim?
Kırabilirsin. Koyuncuk. Çok tatlı ya koyuncuk bu. Neyse.
Bunu çubuğa dönüştüreyim.
Neyse ben evime gideyim. Fakir senin evinde ne var? Ona bakabilir miyim?
Bakabilirsin.
Fakirin evi de e, hep böyle örümcek ağı var. Bakalım.
Zengin, senin evinden çalışma masasıyla eşya yapabilir miyim?
Yapabilirsin, gel. Şimdi ona sürpriz yapacağım.
Teşekkür ederim.
Ben bir dakikaya geliyorum, evden çıkma.
Tamam.
Şuna biraz sürpriz yapayım. Üzülmesin.
Ben çok fakirim.
Şöyle şunları koy. Bunları başka yere atarız. Heh, tamam. Şunları da
Çok teşekkür ederim zengin.
bir şey değil. Şöyle şunları atalım. Tamam.
Aa, sen ona elmasla altın var.
Ben koydum onları, sana sürpriz yapmak istedim.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. Ben de ne yapsam acaba?
Dur bir dakika.
Eşyalarımı alayım da giyeyim.
Ee, fakire yemek de vereceğim. Şöyle. Bir de yirmi üç tane. Şundan da on yedi tane. Fakir gel sana yemek vereceğim.
Teşekkür ederim zengin. Dur geliyorum.
Al bakalım.
Ekmek mi verdin?
Evet. Al zırhlar da senin olsun.
Yo, bende zırh var.
Zaten yaptım.
Ben kendim yapmıştım.
Of ya burası çok soğuk. Havada yağmur yağıyor. Üstümde de bir şey yok. Heh tamam. Şimdi elbiselerimi giydim. Artık sımsıcak. Aa, burada delik var. Fakir ne yapıyorsun? Burada delik var.
Hiç, ben burada maden kazıyorum. Bir şey çıkabilir.
He tamam. Benim evime kazma tamam. Ben sana elmas verdim zaten.
Tamam.
İnşallah benim evime kazmıyordur. Benim evde durayım, belki benim evime kazıyordur. Çünkü ben kendisine elmas verdim. Bu bir plan mı kuruyor? Ses geliyor. Neyse. Benim evimin altından toprak sesi geliyor. Şunları bir kırsam mı? Ne oluyor ya? Ben hep evin içinde kalacağım. Kendime hemen çubuk lazım. Şu fakir ne yapıyor onu öğrenmem lazım.
Zengin sen orada ne yapıyorsun?
Hiç bir tane ağaç kırdım.
Tamam.
Heh, tamam. Şimdi çubuk yapacağım. Tam sekiz tane çubuğum oldu. Şimdi
Evet, zengin bu tarafa doğru geliyor.
şöyle kendime bir kılıç yapayım. Şöyle bir tane de kazma yapacağım.
Tık tık tık.
Kim o? Durun. Geliyorum. Hemen bir tane daha yapayım. Heh, tamam. Geldim.
Zengin sen ne yapıyorsun evde?
Evde mi kendime elmas kılıçla kazma yaptım.
Niye?
İşte evin altından toprak sesi geliyor. Sen kazmış olabilirsin. Çünkü senin evinde boşluk vardı.
Hayır, ben maden kazıyorum. Korkma, tamam mı?
Tamam. Ama evime girme tamam mı?
Tamam.
Sen beni tanımıyorsun. Ben kaç kişi öldürdüm. Ben fakirleri severim. Yardım da ederim. Bana bulaşma vallahi seni öldürürüm.
Ben düzce kazayım ya.
Neyse ya, üzüldüm.
Elmastan açık.
Üzüldüm ya, keşke öyle demeseydim. Şöyle.
Karanlık oldu ya.
Bu ne yapıyor ya? Dur bir dakika. Hey sen ne yapıyorsun?
Maden kazıyordum, çıktım. Çok karanlık.
Maden yok ki buralarda. Buralarda maden çıkmazmış.
Ben öyle biliyordum.
Tamam.
Ben gezmeye gidiyorum.
Tamam git. Bu bir işler çeviriyor ama ne? Bak toprağa koydu geri kazıyor. Ne anlamı var? Bu evde ne yapıyor? Şunun kazdığı bir yeri göreyim ben. Ne yapıyor? Hatta dur ben buradayken evimi soyabilir. Toprak sesleri geliyor ya. Neyse ben de biraz yatayım.
Abi hemen gidemem lazım. Zengin yatıyor galiba. Ben yatayım.
Ha, sabah oldu. Dün şu fakir benim evime tünel kazıyordu. Şu açlarıma bak. Ona o kadar elmas verdim, evimi soymaya mı çalışıyor? Şunu kırıyor. Heh, tamam. Şunun evini temizleyeyim. Ben fakirin hizmetçisi değilim ama yine de temizleyeyim. Canı gitti. Elmas şeyi. Şöyle at şunu. Hey ne yapıyorsun?
Hayır.
Yürü git. Yürü git ya. Ne yapıyorsun sen?
Tamam dur geri vereyim elmaslarını. Al.
Sana o kadar verdim yetmiyor mu? Bir sürü verdim sana. Sana verdiğim yetmiyor mu? Git ya. Başka çalmadın değil mi? El, elinde elmas blok var. Yürü git.
Onlar bende on tane var sadece.
Tamam yürü git, onlar da senin olsun. Ben iyi bir insanım, fakirleri severdim.
Git git. Yeter be.
Sen git.
Beni vurma.
Vururum sana ne? Sana kadar verdiğim yetmedi mi? Git buradan.
Kaçayım ben.
Sen bu yaptığın yetti.
Niye ben elmas yapacağım?
Bu ne ya? Gelmiş evimizi soyuyor. Git başkasını soy. Başka ev bulamadın mı?
Burada başka ev yok ki.
Halımı da kırmış. Şunu kır.
Emin yerlerine elmas blok yaptım. Yok.
Uf ya, şu elması bir koyamadım sandığa. Koy şunları. Sinirim bozuldu. Bu bir işler çeviriyor. Ama üzüldüm ya. Senin evini kırırım bak. E, daha da yerlerine elmas yapmış. Çalmışsın işte.
Hayır, ben o anlamda değil demedim. Benim kapımı çabuk geri ver. Benim kapım
Ben senin kapını kırmadım ki.
ama envanterinde var belki. Verebilir misin?
Gerçekten yok. He, tamam envanterimdeymiş.
Bana ver.
Al. Dur şuna bir sürpriz yapayım ben. Şunları kapat.
Ben evimi elmas yapacağım.
Tamam sen yapma. Tamam mı, sen yapma. Ben sana bir şey yapacağım. Tamam mı? Şunu acıdım. Şuna bir tane ev yapacağım. Şöyle bir tane ev yapalım. Ev küçük olsun. Çünkü benim evimi elmaslarımı çalmasaydı büyük yapacaktım. Çaldığı için. Ona o kadar saygılı davrandım ama benim elmaslarımı çaldı.
Tamam. Şimdi
Şöyle.
çok büyük olacak.
Ne yaptığımı sorunca kendime yedek bir tane ev yapacağımı söyleyeceğim. Ama sürpriz yapacağım ona. O evin elmastan yapıyor ama bu ev biraz daha büyük ona göre. Yapmasına gerek yok. Şöyle uf ya. Koyamadım.
Tamam.
Şöyle koy şunları, elmas yetmedi. Şöyle ben evden şunları kırayım. Gideyim evden elmas alayım. Elmas bloğu yetmedi çünkü.
Şimdi tamam. Tamam.
Şöyle. Ev yarım kaldı. Hemen gidip şöyle alayım biraz. Evimin kapısı kırılmış. Evimin kapısı bu benim. Sen mi kırdın?
Bende var ama ben kırmamıştım. Ah.
Sen kırdın kesin.
Hayır, ben kırmadım.
İki tane var.
Tamam. Çalışıyor. Dur ya, elmas blok almayı unuttum. Şöyle bir tane alalım. Bir altmış dörtlük. Çok sevinecek. Evet tamam. Şöyle evini yapalım. Oh be, sonunda ev bitti. Hey fakir.
Ne oldu?
Kendine de. Sen buraya elmas ev yaptın.
Aa, çok teşekkür ederim.
Çok büyük oldu.
Hemen gitmeliyim. Çok güzel olmuş. Ben eşyalarımı
Seninkinden güzel. Neyse senin çatını yapayım. Bir de de benim elmaslarımı çalma, tamam mı?
Tamam tamam. Ben eşyalarımı
Kusura bakma. Şöyle, şöyle şu kırk bir bloğu sana atayım. Al. Elma.
Teşekkür ederim.
E, senin şeylerin bende kaldı. Al bunları.
Tamam kalsın. Ben gidip yatıyorum.
Al senin olsun. Tamam. E, elmas bloğun bitmişti çatısını. Yarısını, elmasın yarısını zümrütte yaptım. Bir şey olmaz değil mi?
Evet. Bir şey olmaz.
Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Sizleri seviyoruz. Zengin fakir bölümü buraya kadardı. Bay bay.